This is the future.
Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Wayne ile on iki saat farm yaptığımız serinin üçüncü bölümüyle sizlerin karşısındayım. Seri olan ilgi ve alakanızdan dolayı seriyi devam ettiriyorum arkadaşlar. Eğer ki beğenmeseydiniz ben kayıt dışı işte böyle belirli belirsiz yerlere bırakır oradan ufak tefek gelirler elde ederdim ama baktım sizlerin hoşuna gitti. O yüzden de devam ediyoruz. Yine sizlerin yorum ve görüşleri doğrultusunda içerik üretmeye devam ediyor olacağım. Bir önceki videomda yorumlarda çok kişi ok yağmuru açmamı istemiş. Hızlısından bir ok yağmurunu master açayım. Ardından vadiye doğru gidelim. Bugünkü lokasyonumuz vadi arkadaşlar. Vadide ork dişi ağırlıklı olmak üzere güzel bir farm yapmayı planlıyorum. Ekstradan çölde farm yapmamı isteyen arkadaşlarımız varmış ama otuz levelde değil de bu farm elli levelde wipe daha güzel bir drop attığı için hesabın otuz levellik farmlarını halledip ardından elli levele kastığımızda çöle geçmeyi planlıyorum. Sizlerin de anlayışına sığınaraktan bu şekilde bir yol izleyeceğim. Uzatmayalım, hızlısından bir ok yağmurunu master açalım. Ardından vadiye doğru yola koyuluruz. Sizlerle birlikte bir deneyelim bakalım ok yağmuru on altı on yedi olalım ve uğraştırma. Sanırım biraz uğraştıracak. Üçüncü seferde ok yağmurumuzu master açmaya başardık. Hızlısından bir yola koyulalım bakalım. Vadi girişinde bir tane okçu vardı arkadaşlar. Kestim, direkt dolunay kılıcı düştü şansımıza. Hadi oğlum be, güzel ortalama gelir mi?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Hocamlar ben map'i bayağı bir dolaştım. Yani belirli yerleri herkes tutmuş. Şurada özellikle her cihede dolu. Ama bizim bulunduğumuz bölgede yani fena sayılmaz, bayağı da bir slot var. Bize sonradan karşı neden olmazsa güzel bir kasım sergileriz. Lanet kitabından orta dışına kadar bayağı bir şey düşer gibi düşünüyorum açıkçası. Ganimet filtremde ne şekilde ayarladık? Aslında hiç ellemedim diyebilirim. Yani bir önceki video izleyen arkadaşlardan filtrem aynı şekilde kaldı arkadaşlar. Hediye kutuları üretim. Dönüşüm açık. Burada küre falan düşerdi. Belki küreyi de kapatabilirim. Buranın küre olayı yani pek bir getiri sağlamaz. Bir aranlardan mı düşer? Yani fanatikte yok aslında. Yani buradan küre bile düşmeyebilir. Burada simyamız açık. Eğer G T P görevi alırız diye. Ekstradan yine bilezik ve küpeleri açık bıraktım. Düşürmeli ya da şeytanlı bir küpe elde ederiz diye. Son olarak da burada otuz otuz silahlarımız açık. Bu şekilde kaydet dedik. Hızlısından da otomatik avımı ayarlayayım. Buradan bunu çekip arkadaşlar ok yağmurunu koyacağım. Şu şekilde hemen eklemesini yapalım. Bu da sanırım çok fazla potta yemiyor diye biliyorum bu beceri. Ne kadar yiyormuş? Yükleme süresi on beş. Gereken C P yüz beş. Fazla mavi potta yemiyor. Bakalım slotları nasıl keseceğiz. Hızlı bir ayarlamasını yapıp geliyorum. Evet, şu şekilde bir ayarlama yaptım. Hepsini açık konuma getiriyorum ve başlatıyorum hocamlar. Bakalım hesabımız ne kadar bir serilik oranında kesim sağlayabiliyor. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Potu da yüzde yetmişe ayarladım. Bayağı bir slot toplandı etrafımıza. Patates mi oluyoruz hocam? Abi çok vuruyorlar ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hesabımız az önce yatmıştı. Yerden kaldırıp bir tekrar deneyim dedim ne oluyor ne bitiyor diye. Şu an fazlasıyla dayanıyor ve seri bir şekilde de kesiyor. Muhtemelen az önce bir topluluk vardı orada slotları yeni temizlediğimiz için. Ondan dolayı öldüğünü düşünüyorum. Bakarım duruma göre hani hesap yine yatarsa bir sıkıntı olursa bir item biten bir ayar çekeriz artık ya. Ama şu anlık bir sıkıntı yok gibi, eldivenimi falan taktım. Petimiz falan da aktif arkadaşlar. Bakalım iki saat sonra görüşürüz.
Twelve o'clock midnight.
Hocamlar aradan tam tamına iki saat geçti ve gerçekten güzel bir farm olarak ilerliyoruz şu anda. Slotları da yani çok seri olmasa da etrafımızda slot birikmeden temizlediğimizi söyleyebilirim. Totalde beş tane artı ork dışı düşürmüşüz. Yani iki saat için fena değil gibi düşünüyorum. üç tane küpe, iki tane de siyah yaprak hançerimiz var. Hızlısından küpelerimize bakalım. Küpelerden yana yine bir Efsun yakalayamamışız. Hançerlerimiz dokuz beceri, fena değil gibi. yirmi beş ortalama. Bak bugün bir ortalama yakalayacağız gibi hissediyorum. Eğer ki yakalarsak muhtemelen siyah yaprak hançerden yakalarız gibi duruyor. Okeylerimde tabii ki oynadım, bu sefer biriktirmedim arkadaşlar. iki setimiz olmuş iki saat içerisinde. Nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. on iki saatte on iki set yapar. Yine ikinci köyde bayağı bir iyi düşürmüşüz yani on sekiz set, onun altında tekrardan çizmiş olayım. İkinci köy yani birçok map'ten daha mantıklı gibi duruyor şu senaryoda okey kasacaksınız özellikle. Burada yine artılı bilinmeyen tılsımlarımız var. Bilinmeyen tılsımların artılı bir tık daha fazla para ediyor diye biliyorum. Öte yandan burada artı basmalar bayağı bir geniş alanda düşüyor. Burada artılı ork dişi, işte tılsımlar, gongo kökleri vesaireler. Hatta artılı başlangıç el kitabı bile düşmüş. Şunu atalım yere. Şimdi ben hızlıdan bir köye gideceğim. Köyde neden gidiyoruz? Bir tane fiş ayarlamayı planlıyorum arkadaşlar. Ki buradaki okları daha seri kesebilsin, amacım o. yirmi orkta getirirsek fişimize yani iki yüz üç yüz herhalde hasar artar gibi düşünüyorum. Zaten A F K farmını sürekli olarak yapacağımız için şöyle on iki gün on sekiz saat şeklinde bir fiş var bir won'a. Hemen alalım bunu. Silah fişimiz fazla yormadan yirmi orku geldi arkadaşlar. Hatta yanında iki de delicisi var. Orkları olan hasarımız bir K falandı maksimum. Şu an bin yüz elli bin iki yüzleri falan görüyoruz. Yani aşağı yukarı iki yüzlük bir hasar artışı sağlamış. Bu da azımsanacak bir hasar değil bence. Yani bir on para verdik sonuçta, on beş gün bizi idare edecek, hatta on üç günde diyebiliriz. Burada takılsın bakalım sabaha kadar. üç saatlik eldivenimi taktım. İnşallah sabah uyandığımda güzel bir sonuçla karşılaşırız.
Şöyle bunda ölsün oğlum, hadi öldü bu da. Hocamlar aradan tam tamına on saat geçti ve yaklaşık on iki saattir farmdayız. Mümkün olduğunca yine hesabımın drop'unu üç yüze çekmeye çalıştım. Yani eldiven taktım, öyle söyleyeyim sizlere. Toplam hasılatımı da göstermeden önce YouTube katıldan bizlere destek veren, hatta benim ilk katıl üyem olan Batuhan'a da buradan selamlar, sevgiler. Hatta onun Faruk isminde kardeşi varmış, yani arkadaşı varmış daha doğrusu. Faruk'a da buradan selamlar, sevgiler diyelim. Çok teşekkür ederim. Benim ilk katıl üyem. Bayağı da mutlu oldum açıkçası. Ekstradan hemen hemen her videoma yorum atan bazı kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimizi ara ara hani toplu bir şekilde teşekkür etmiş olsam da bu videomda video arasında bu şekilde isimlerini okumak istedim. Kadir Yılmaz, Hüseyin Esmer, Arda Eridere, Rektör, Yusuf Üstündağ, Tunahan Düğün, Yakup Aslan, Mehmet Danaç, Engin Arslanoğlu, Onurcan Enciner, Uğur Yiğit, Velican Demircan, Veli Demircan'mış <laughs> pardon. Bu isimlere ayrıca teşekkür ederim. Aralarında unuttuğum isimler varsa da kusura bakmasın. Gerçekten hemen hemen her videoma yorum atarak bana destek oluyorlar. Ben de bayağı bir mutlu oluyorum açıkçası. Bu tarz destekleri de sizlerden gördüğüm sürece ben de içerik üretmeye devam ediyor olacağım. Şöyle uzatmadan da toplam hasılatımı göstereyim arkadaşlar sizlere, hatta ortaya getireyim. Bir tane altın define sandığı düşmüş. Bir tane düşmüş olması da garip. Bir tane siyah yaprak hançerimiz var. Bunun ışığı gitmiş ama inanın bakmadım. dokuz ortalama bir küpemiz var. Küpelerimizde bir şey yok gibi duruyor. otuz sekiz tane artısız ork dışı düşmüş. Bayağı iyi bir sayı. on altı tane de lanet kitabımız var. Ortaya bıraktığımız için burada biliyorsunuz lanet kitabı düşecek işkenceciler vesaireler var. Onlardan düşmüş olacak diye düşünüyorum. seksen üç tane şeftali çiçeği düşmüş. Tek tek düşmüş olmasına rağmen bence iyi bir sayı yani seksen üç azımsanacak bir rakam değil. Artılı bilinmeyen tılsımımız otuz dokuz tane, otuz yedi tane de artısız düşmüş. Hemen ikinci sayfamıza gelelim. Burada yine üç tane küpemiz var. Tüh be, birinde çan savunması ikiymiş. Böyle yirmi şeytan tarzında bir şey yakalasaydık güzel olabilirdi. Bunda da bir şey yokmuş. Şimdi tekrar bir siyah yaprak hançerimiz var. on sekiz ortalama. Bunları yine video sonunda basacağım. iki tane mi ne düşmüştü, onları da depoya attım. Anka kuş şişimiz de dokuz ortalamaymış. Ne hikmetse bir tane de K D P düşmüş. İnşallah yüksek ortalamadır. on bir ortalama, yapma be. Yani yine ortalamalardan yana yüzümüz gülmedi.
Ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
Envanterimdeki artı basmaları hesaplamadan önce şöyle dedim, eldeki okeyleri de oynayalım ki yaptığımız farmın tam anlamıyla bir getirisini görelim istedim arkadaşlar. Hatta setlerden bir tanesini de altın aldık. Bununla beraber üç gümüş bir altın oldu. Son setimizde oynayalım bakalım. Son setimizde de biraz şanssızlık, iki yüz kırk puanla bundan da bronz geldi. Bunu da açalım. Hızlısından bir hesaplamamızı yapalım bakalım. Önceliğimiz tabii ki en değerlimiz ork dişimiz.
En son bir B M'lere düşmüştü. Tekrardan iki buçuk M'lere çıkmış. Gerçekten güzel bir piyasası var. Toplamda da otuz sekiz tane ork dişi düşürmüşüz. Ve ork dişlerin bizlere getirisi doksan beş M oluyor. Toplamda da on altı tane lanet kitabı düşürmüşüz. Bunların da tanesi bir dokuz iki M civarından pazarda satılıyor arkadaşlar. En düşük bu şekilde kurulmuş. Biz de bir dokuz yüzden hesaplayacak olursak otuz M dört yüz, otuz M de burası yaptı. kırk yedi tane de artılı ork dişimiz düşmüş. Yani artısına göre artılı biraz daha fazla düşüyordu normalde ama çok bir fark olmamış arasında. Onlusunda üç buçuk M atmışlar. kırk yedi tanesine de on beş M yazıyorum. Biraz zor satılan bir artı basımı ama piyasası bu şekilde şu anda. Artılı bilinmeyen tılsımlarında şöyle değişik bir piyasası var. Onlusunu beş M'e atan da var. Burada yirmi beş tanesini beş M'e atan da var. Bizde otuz dokuz tane düşmüş. Hadi iki yüz elli K'dan görelim. on M de buraya yazıyorum. Artısız bilinmeyen tılsımları da pazarda en ucuz onlusu bir buçuk M'den satılıyor. altı M'de artısı yazıyoruz. Artılı ork muskaları ise onlusu dört M şeklinde pazarda en uygun fiyattan satılıyor. yirmi dokuz tane de on iki M yazıyorum. Gümüş okeylerimizin tanesi sekiz M. Altın okeylerin tanesi de yirmi üç yirmi dört M'lere kadar düşmüş. Okeylerimizden de kırk sekiz M gibi bir gelir elde etmişiz. Şeftali çiçeklerinde iki yüzlüsünü dokuz M atmışlar. Ulan ben geçen gün iksir oluşturmak için <laughs> aldığımda on beş M'di. Neyse burada kaç tane? seksen üç tane de şeftali çiçeğimiz var. Hadi dört M'de ona yazalım. C birde biraz kasma yaptığı için C ikiye giriş yaptım. Son olarak şurada altın define sandığım var. Bunu hesaba katmamıştım. Bu da beş M'den çok rahat olarak satabiliyorsunuz. Bununla beraber de iki yüz on dört M'lere kadar ulaştık arkadaşlar. Silahlarımızı basacağız ama sizce bu farm yapılır mı? Özellikle benim gibi ücretsiz bir Wayne elde ettiyseniz geceden sabaha kadar hesabınızı vadeye bırakır mısınız? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Haydi silahlarımızı basmaya geçelim. İnşallah bu video bir tane dokuz alabiliriz. Bu arada toplamda altı tane ortalamalı silahımız var. Silahları basmaya köye gelmiştim. Burada bir tane doksan levellik metin varmış. Ben de alınca buradaki arkadaşlar da dağıldı. Ya eski Metin iki gibi bakar mısın? Herkes de düşük level. Buraya yardım edeceğim abi. Bu metni keselim. Düşenleri de onlara bırakacağım. Hatta keserken eldiveni falan da takabilirim ama kaç günde keseriz inan hiçbir fikrim yok. Şöyle biraz yardım edelim metni alsın hesapla. Kessinler, ardından ben karakter atacağım. Karakter attım geldi, metni kırmışlar. Taşlar maçlar biraz bir şeyler düşmüş ama sanırım eldiven falan düşmedi ya. Kayıt alırken eldeki silah sayısı ikiye düşünce dedim bunları da bari kayıtta basalım. Abi çok şanssız herhalde biz bugün ya. Artı altı, artı yedi, artı sekizde yandı ya. Neyse sağlık olsun. Arkadaşlar bu video için anlatacaklarımız ve göstereceklerimiz buraya kadardı. Umarım izlerken keyif alabilmişsinizdir. Bir sonraki videomda A F K farmımızı nerede sürdürelim? Wine'ımızda farmlarımızı nerede yapalım? Yorumları bekliyor olacağım. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.